Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bikitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali Rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ene nebiyyur rahme. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli müminler, Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı, böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicretindeki ilk mesajı. Efşü's selam vassilul erham ve sallu billeyli ve nâsu niyam. Selamı yayın, yakınlarınızı gözetin. İnsanlar geceleyin uyurken siz namaz kılanlardan olun. Böyle başlamıştı Medine-i Münevvere'deki hayatı. İlk kurum, ilk müessese, ilk bina Mescid-i Nebevi oldu. Ve ilk uygulama Enes bin Malik'in evinde Mekke'den gelen muhacirlerle Medinelilerin kardeş ilan edilmesi oldu. Ve Medine'de yeni bir iklim başladı. Nebevi iklim. Medine-i Münevvere'de yeni bir toplum kuruldu. Nebevi toplum. Medine-i Münevvere'de yeni bir devlet kuruldu. Nebevi devlet. Medine-i Münevvere'de yeni bir hayat başladı. Nebevi hayat. Düne kadar vebanın, koleranın, tifonun merkezi olan Medine-i Münevvere artık tayyibe ve tabe oldu. Hoş şehir oldu. Şifa merkezi oldu. Medinetu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. El Medinetül Münevvara. Nurlu şehir oldu Medine-i Münevvere. Bugünkü dersimizde Medine-i Münevvere'deki o yeni hayatın hususiyetleri üzerinde duracağız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dünyayı şereflendirmesi sebebiyle yapılan programlarda Peygamberimizi, Efendimiz'i, şefaatçimizi daha iyi tanıma, daha iyi anlama, onun hayatını, sünnetini, siretini daha iyi öğrenme açısından bir takım bilgilerin verilmesi sevindiricidir. Peygamber-i Zişan Efendimiz'i iyi tanımak demek, Kur'an-ı Azimüşşan'ı iyi tanımak, İslam'ı iyi tanımak demektir. 23 yıllık tebliğ müddeti içerisinde canhıraş bir şekilde iman, ibadet, takva, kulluk ve bütün insani İslami değerleri yüceltme noktasında son derece gayret gösteren bir peygamberin ümmeti onu elbette daha iyi tanımalı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "La yu'minu ahadukum hatta yekune hevahu teb'an lima ci'tu bihi." Sizden birinizin arzusu benim getirdiğim Kur'an-ı Kerim'e, benim takdim ettiğim sünnete uygun olmadığı müddetçe gerçek mümin olamazsınız. Onun bize emaneti, onun bize mirası Allah'ın kitabı Kur'an-ı Azimüşşan ve onun sünneti seniyyesi. Medine-i Münevvere'de İslam toplumunun ilk uygulaması kardeşliğin ilan edilmesi oldu.
Önce kardeşlik diyoruz. Önce kaynaşma, önce sıcak bir iletişim, önce samimi bir diyalog. Allahümme ellif beyne kulubina. Allah'ım kalplerimiz arasında sıcaklığı sen temin eyle. Ve aslih zâte beynina. Aramızda sulhu, barışı, huzuru sen temin eyle, sen sağla ya Rabbi diye Efendimizin sık sık dua ettiğini biliyoruz. Medine-i Münevvere'yi hatırlayın. İki kabile vardı. İki kabile dediğimiz birbirine yabancı değil. Evs ve Hazreç neslinden gelen kardeş çocukları. Yani dedeleri bir, Yemen'den gelmişler, Medine-i Münevvere'ye yerleşmişler. Ama sonra giderek giderek dünya menfaatleri, hurma bahçeleri birbirlerine girmişler. Birbiriyle kan ve kin davası gidiyorlar. Medine-i Münevvere'de bunun yanında daha önce orada yerleşmiş Yahudiler var. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gelişiyle beraber muhacirler geldi. Yahudiler, Evs, Hazreç kabilesi, muhacirler, çok az da olsa hiçbir dine inanmayan kimseler vardı. İşte böyle bir ortamda sıfırdan başlayarak yeni bir hayat, yeni bir düzen, yeni bir toplum, yeni bir iklim meydana getirmek ancak alemlere rahmet olarak gönderilen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eliyle oluyordu. İslami değerleri, ahlaki değerleri, nebevi değerleri, ilahi değerleri öne çıkararak hareket ederseniz Allah'ın izniyle insanların nefislerine değil vicdanlarına hitap edersiniz. Sevgi, kardeşlik, dostluk, komşuluk, merhamet, anlayış, hoşgörü, ilim, irfan, güzel değerlerle hareket eden kimse her zaman kazanır. Menfaatle hareket eden kimse, ırkçılıkla hareket eden kimse, bölgecilikle hareket eden kimse kaybeder. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle başladı. Ve Medine-i Münevvere'de İslam Devleti'nin ilk anayasası Medine Sözleşmesi oldu. Medine Vesikası. Medine Vesikası'nın ilk maddesi çok ama çok anlamlı.
El müslimune yedun vahidetun ala men sivahum. El müslimune yedun vahide. Tek el, tek yumruk olmalıdır Müslümanlar. El müslimune yedun vahide. Müslümanlar tek el, tek yumruk olmalıdırlar. Kime karşı? Ala men sivahum. Kendilerinin dışındakilere karşı. Kafirlere, dinsizlere, imansızlara karşı müminler tek yürek olmalıdırlar. Bir anayasa, bir sözleşme, bir vesika imzalanıyor. Yahudiler var, Evs Hazreç kabilesi var, muhacirler var. Medine'de yeni bir toplum kuruluyor. Birinci madde çok önemli. Müslümanlar tek yumruk, tek güç olmalıdırlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz birlik, beraberlik diyordu. Kardeşlik, dostluk diyordu. İnsanlık diyordu. Ve her fırsatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vurguladığı kunu ibadallahi ihvana. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. İman kardeşi, İslam kardeşi olun. Ancak bu şekilde kaynaşma mümkün. Yardımlaşma, anlaşma, işbirliği bu şekilde mümkün. Ve Medine-i Münevvere'de giderek giderek yeni bir toplum. Bir havuz düşünün. O güne kadar hep kirli sular akıtılmış. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gelişiyle artık havuza temiz sular akmaya başladı. Giderek giderek safiyet, berraklık hakim oldu. Medine toplumuna yıllar sonra Mekke'den gelen Ebu Süfyan imrenecekti. Nice krallar gördüm, nice hükümdarlar gördüm. Muhammed'i seven bir toplum görmedim dedi. Muhammed'i sevdikleri gibi hiçbir toplumun liderini, hükümdarını, sultanını sevdiğini görmedim dedi. Müthiş bir muhabbet. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve Medine halkı arasında. Medine'de münafıklar da vardı. Abdullah bin Übey ibn Selul tahtını hazırlamıştı. Kıyafetini hazırladı. Medine reisi olacaktı. Sevgili Peygamberimiz gelince Başkanlığı, riyaseti suya düştü. Ve ondan sonra Müslümanlar arasında fitne fesat kurmaya çalıştılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Kuba'yı kurdu. Münafıklar hemen yanı başında Mescid-i Dırar'ı kurdu. Yıkmak için, fitne için, fesat için. Kur'an-ı Kerim mescit, cami inşa ediyorlar ama Müslümanları bölmek için. Ve Kur'an-ı Kerim'de fitne, fesat, tefrika için kurulan mescidin hiçbir zaman hayır getirmeyeceği beyan edilir. Le mescidün üssise alet takva min evveli yevmin ehakku en tekume fi. İlk gününden itibaren takva üzerine, Allah korkusu, Allah sevgisi üzerine inşa edilen mescit namaz kılman için daha hayırlıdır, daha layıktır diyordu Kuba Mescidi için. Medine-i Münevvere'yi tasvir ediyoruz. Kardeşlik. Düşünün Hazreti Ömer radıyallahu anh kurban kesiyor. Bir budunu ayırıyor. Hizmetçisini çağırıyor. Bunu komşuya ver diyor. Komşuya gidiyor. Komşu diyor ki ben alamam. Benim bir yıllık yiyeceğim var. Makul. Öbür komşuya veriyor. Ben alamam. Benim 6 aylık yiyeceğim var. Öbür komşuya, öbür komşuya. En son komşu diyor ki ben alamam. Akşama yiyeceğim var. Bu Medine'de belki benden de daha fakirleri vardır. Bunlar da insandı, melek değildi. Ama öyle bir aşı aldılar ki, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den öyle bir maneviyat aldılar ki, kardeşlik hakim oldu. Birbiriyle kanlı bıçaklı olanlar, birbirlerine silah, birbirine kılıç çekmekten çekinmeyen insanlar kardeş oldular. İslam'ın özelliği bu. Sabah namazına giderken selamlaştığınız komşunuzla yarın kavga edemezsiniz. Her fırsatta birbirinize yardım ettiğiniz, tebrikleştiğiniz komşunuzla ilişkileriniz de normalleşecektir. İbn Haldun, sosyolojinin kurucusu, Doğu'nun batının herkesin takdir ettiği ilim adamı, İnsanları değirmen taşına benzetir. İnsanlar değirmen taşları gibidir diyor. Araya ne koyarsanız onları öğütüyor. Bir şey koymazsanız birbirlerini öğütmeye başlarlar. Eşler arasında konuşulacak konu yoksa, maneviyat yoksa eşler artık sen ben birbirini öğütmeye başlar. Artık giderek düne kadar sevgiyle bağlı, birbirine bağlı olan eşler birbirini öğütmeye başlar. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Vatandaşla idareci arasında eğer konuşulacak manevi konular yoksa İdareci vatandaşının, vatandaşı idarecisinin düşmanı olur. Hocası ile talebesi, ev sahibi ile kiracısı, amirle memur arasında işte bu manevi irtibat olmalı. Hastalıkta, düğünde, cenazede, mezuniyette, önemli günlerinde, Ramazan'da, bayramda, kandilde eğer bir irtibat yoksa dostlarınızla, akrabanızla, arkadaşlarınızla yoksa değirmen taşların arası boş demektir. En küçük bir anlaşmazlıkta artık komşular birbirini öğütmeye başlayacaklardır. Araya maneviyat koruyun diyor. İbni Haldun, İslam alimi, Tunus'ta dünyaya gelmiş, Mısır'da yaşamış, Kuzey Afrika'nın meşhur alimlerinden. El Mukaddime isimli eseri değil İslam dünyasında, Batı dünyasında önemli. Şunu demek istiyoruz. Kutlamalar değil, anlama önemlidir. Bu Mevlid kandilinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir sünnet-i seniyyesini anlayalım, yaşayalım yeter. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün bir yatsı namaz esnasında kapıyı gösterdi. Yatlav aleykumul an raculun min ehlil cennet. Şu anda bu kapıdan içeriye girecek olan kimse cennetliktir dedi. Kapı kapalı. Kimin gireceği belli değil. Cebrail aleyhisselam geliyor, bildiriyor. Kapı açıldı. Medineli bir Müslüman geldi. Sa'd İbni Müslüman. Herkes onun cennetlik olduğunu anladılar. Ertesi akşam yine kapıyı gösterdi. Namaza yakın. Şu kapıdan içeriye girecek olan cennetliktir dedi. Tekrar aynı kişi girdi. Üçüncü akşam yine aynı manzara gerçekleşince Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah dedi ki bunda bir sır var. Bu sadece cennetlik olduğunu ifade etmiyor. Bunun gibi olun. Bu sahabiyi örnek alın demek istiyor. Cennetlik olmak isterseniz bu sahabi gibi davranın. Abdullah İbni Ömer bir başka rivayette Abdullah İbni Amr İbni As, genç sahabi, misafir oldular. Dediler ki amca, seninle beraber bir gün geçirmek istiyorum. Sana büyük bir müjdem var. Beraber hurma bahçesine gittiler. Beraber Medine çarşısına gittiler. Beraber aynı odada kaldılar. Aynı odada yattılar. Ve 24 saat sonra dedi ki amca, Saad amca, müjde çok büyük ama senin amelinde farklı bir şey göremedim.
Evladım bildiğin gibi dedi. İşte günüm gecem böyle geçiyor. Hayır hayır, mutlaka bir şey olmalı. Çünkü vereceğim müjde çok önemli. Düşündü, dedi ki ben hayatımda hiç kimsenin gıybetini yapmadım. Hiç kimseye kin beslemedim. Hiç kimseye kıskançlık duymadım. Hiç kimsenin kalbini kırmadım. Hiç kimseyi incitmedim. Böyle diyebiliyor musunuz? Hayatımda diyor. 40 yaşlarında bir Müslüman. Hayatımda hiç kimsenin gıybetini yapmadım. Kıskançlık yapmadım. Hiç kimseye kin beslemedim. Hiç kimseyi incitmedim. Elbette bu sebeple olmalı ki Allah Resulü 3 gün üst üste senin cennetlik olduğunu haber verdi. Onlar böyle insanlardı. Ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum hulukan. İman bakımından müminlerin en kamil olanı, ahlakı en güzel olanıdır. Sınıfta bir yarışma düzenledik. Bu sınıfın en sevilen öğrencisi kimdir dedik. Ben bir yazdım, bir kağıda kenara koydum. 40 öğrenci vardı. Ve öğrencinin 39'u bir arkadaşın bir arkadaşlarının ismini yazdılar. Yazmayan bir kendisiydi. Yani 40 kişi bir öğrenci için sınıfın en sevilen öğrencisi diyorsa ve benim yazdığım kağıtta da aynı isim olursa demek ki bu sevilen insan. Öyleydi. Herkesin birbirini sevdiği bir toplum vardı. Bir akşam ay ışığında iki kutlu insan, iki mübarek insan. Çok sevdiğim hadis-i şeriflerden biri. Sünen-i Tirmizi'de rivayet ediliyor. Enes bin Malik ve Peygamberimiz. Enes bin Malik dediğimiz 9 yaşından 18 yaşına kadar. Yani ortaokul ve lise çağında Peygamber Efendimiz'e hizmet eden bir genç. Annesi Peygamberimizin süt teyzesi, ya Resulallah sana verecek hediyem yok, oğlumu getirdim. Hizmet etsin, senin ilminden istifade etsin. Sabah akşam Enes bin Malik çocuk Peygamberimizin etrafında ona hizmet ediyordu. Bir gece aynı bineğin üzerinde ya buneyye diye sözüne başladı Peygamberimiz. Evladım. Buyur ya Resulallah. Bir müddet devam ettiler. Ya buneyye evladım. Buyur ya Resulallah. Lebbeyk ya Resulallah. Lebbeyk demek emret. Buyur ya Resulallah. Üçüncüye lebbeyk deyince Efendimiz dedi ki ya buneyye in kaderte en tusbiha ve tumsiye ve leyse fi kalbike gişşun li ahadin fef'al. Akşam yatağına yattığın zaman Sabah yatağından kalktığın zaman gönlünde, kalbinde hiç kimseye kin besleme. Bugün yaşadığınız olaylar sebebiyle akşam yatağına yattığın zaman kızgınlıkla, öfkeyle yatma. Sabah yatağından kalkarken dünkü olaylar sebebiyle birilerine kızgın, öfkeli olarak kalkma. وَذَٰلِكَ مِنْ sünneti. Bu benim sünnetimdendir. وَمَنْ أَحْيَا sünneti فَقَدْ اَحَبَّنِي. Benim sünnetimi ihya eden, benim sünnetimi yaşayan, benim sünnetimi yaşatan, benim sünnetimi hayata yansıtan, benim sünnetimi canlandıran, benim sünnetimi tatbik eden beni sevmiş olur. وَمَنْ أَحَبَّنِي كَانَ مَعِي فِي الْجَنَّةِ. Beni seven cennette benimle beraber olur. Beni seven cennette benimle beraber olur. Onu seviyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i seviyoruz. Onun ahlakını ahlakımız olarak alacak ve o yolda yürüyeceğiz inşallah. İşte bu mübarek gece bunun için bir duaya vesile olmalı. Ya Resulallah, bizi ona layık eyle. Bizi ona yakın eyle. Cennette onunla beraber olmayı nasip eyle. Onun sünnet-i seniyyesini yaşamayı nasip eyle. Evladımıza, neslimize, öğrencilerimize, yakınlarımıza, çevremizde bulunanlara onu sevdirmeyi bizlere nasip eyle. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatinden bizleri mahrum eyleme. Ya Rabbi, Muhammed ümmetini huzurunda mahrum ve mahcup eyleme. Muhammed ümmetini bütün dünyaya örnek, model ve numune eyle. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bizleri boynu bükük eyleme. Bid'atlardan, hurafelerden, yanlış ve çarpık düşüncelerden bizi, evladımızı, gençliğimizi sen koru ya Rabbi. Hayırlı eğitimciler nasip eyle. Hayırlı yöneticiler nasip eyle. İslam dünyasına nebevi iklimin hakim olmasını nasip-i müyesser eyle. Akan kanların, akan gözyaşlarının durduğu günleri, savaşların, terörün, anarşinin durduğu günleri görmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, kalplerimiz arasında sevgiyi sen meydana getir. Aramızda barışı sen temin eyle. Ya Rabbi, bizlere cennet ve cemalini nasip eyle. İslam kardeşliğini, dostluğu, komşuluğu en güzel şekilde arkadaşlığı, akrabalığı gerçekleştirmeyi bizlere nasip eyle. Şu açılan elleri boş çevirme Allah'ım. İçinde bulunduğumuz salgın döneminden bizi, İslam dünyasını, bütün Müslümanları sen koru Allah'ım. Ya Rabbi, sağlık, afiyet, şifa, iyilikler, güzellikler nasip-i müyesser eyle. Son nefese kadar sağlıklı bir hayat, imanlı bir hayat ve razı olduğun bir hayat nasibi müyesser eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.